8. Bölüm Tövbe. Tövbe kadın erkek her Müslümana vaciptir. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Samimi bir tövbe ile Allah'a tövbe edin. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Onların önlerinden ve sağlarından amellerinin nurları aydınlatıp gider de, ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla, çünkü sen her şeye kadirsin derler. Ayette geçen tövbe edin emri vücub içindir. Yine Allah Celle Celaluhu buyurur. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar fasıkların, yoldan çıkan kimselerin ta kendileridir. Kulların Allah'ı unutması, ona verdikleri ahdi unutmaları, gönderdiği ilahi kitabı bir kenara atmalarıdır. Allah'ın onlara kendilerini unutturması ise Allah'a verdikleri ahdi ve Kur'an-ı Kerim'i bir kenara atan kimselere içinde bulundukları hali unutturması ve bu sebeple içinde bulundukları kötü durumdan çıkıp hayırlı ameller işleyecek anlayıştan mahrum olmaları demektir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim Allah'a kavuşmaktan hoşlanırsa Allah da ona kavuşmaktan hoşlanır. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Biraz önce okuduğum ayet-i kerimede geçen onlar fasıkların ta kendileridir cümlesi ile kastedilen kişiler Allah'a verdikleri ahdi bozan ve günah işlemeyi tabi bir yol haline getirerek hidayet, rahmet ve mağfiret yolunu terk etmiş kimselerdir. Fasıklar iki kısımdır. Kafir fasıklar ve facir fasıklar. Kafir fasıklar Allah'a ve peygambere inanmazlar. Hidayet yolundan çıkarak sapıklık yolunu tutanlardır. Nitekim Rabbimiz buyurur. Hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç olmak üzere onlar hemen secde ettiler. İblis cinlerdendi. Rabbinin emrinden dışarı çıktı. Yani Rabbine iman ederek emrini tutma yolunu terk etti demektir. Facir fasıklar içki içen, haram yiyen, zina yapan, Allah'a isyan eden ve böylelikle ibadet yolundan çıkarak günahlara dalan ancak Allah'a şirk koşmayan kimselerdir.
İkisi arasındaki fark, ölmeden önce kelime-i şehadet getirip tövbe etmedikçe kafir fasıkların affa uğrama umudu yoktur. Facir fasıklar ise ölmeden önce pişman olup tövbe ettikleri takdirde affa uğramaları umulur. Çünkü nefsin heva ve hevesinden kaynaklanan her günahın affedilme umudu vardır. Fakat kibirden kaynaklanan hiçbir günahın affedilme umudu yoktur. İblisin işlediği günahın aslı kibir ve gurura dayanıyordu. Ey mümin kardeşim! O halde sana düşen Allahu Teala'nın kabul etmesini umarak ölmeden önce tövbe etmektir. Nitekim Rabbimiz buyurur: O kulların tövbesini kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. Yani tövbeyi kabul etmek suretiyle yaptığınız kötülüklere ceza vermekten vazgeçer. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurur: Günahlarına tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. Anlatıldığına göre adamın biri her günah işlediğinde o günahı bir deftere yazardı. Yine bir gün bir günah işler ve yazmak için defterini açar. Fakat günahlarını kaydettiği defterin sayfalarında şu ayetten başka bir şey bulamaz. Ancak tövbe edip iyi davranışlarda bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Yani şirkin yerine imanı, günahın yerine affı, masiyetin yerine ibadet ve taatı koyar demektir. Yine anlatıldığına göre Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Medine sokaklarında gezerken elbisesinin içinde içki şişesi taşıyan bir gençle karşılaşır. Hazreti Ömer radıyallahu anh gence, "Ey delikanlı, elbisenin altında ne var?" diye sorar. Elbisenin altında şarap bulunmaktadır. Ancak utancından şarap olduğunu söyleyemez. İçinden şöyle dua eder: Allah'ım, beni Ömer'in karşısında mahcup etme. Rezaletimi ortaya dökme. Ayıbımı ört. Bundan sonra asla içki içmeyeceğim. Bunun arkasından delikanlı şöyle der: Ey müminlerin emiri, elbisemin altında taşıdığım sirkedir. Hazreti Ömer göster bakayım deyince delikanlı elbisesinin altındaki şişeyi çıkarır, şişenin içindeki gerçekten de sirkedir. Görüyorsun ki kuldan korkusundan dolayı samimiyetle tövbe eden kişinin şişesindeki şarabı Cenab-ı Hak sirkeye dönüştürdü. Öyleyse hiçbir hayırlı ameli bulunmayan müflis bir kul samimi olarak tövbe eder ve işlediği günahlarına pişmanlık duyarsa, Allahu Teala tıpkı şişedeki şarabı sirkeye dönüştürdüğü gibi o kişinin günahlarını da ibadete dönüştürür.
Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatır. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yatsı namazını kıldıktan sonra dışarı çıktım. Yolda yürürken önüme bir kadın çıktı. Bana, ey Ebu Hureyre, bir günah işledim. Acaba benim için bir tövbe yolu var mı diye sordu. Ben, işlediğin günah nedir diye sordum. Kadın, ben zina yaptım. Zinadan doğan çocuğumu da öldürdüm dedi. Ben dedim ki sen helak oldun. Bir canı da helak ettin. Vallahi senin için tövbe yolu yoktur. Bunun üzerine kadın bayılıp yere düştü. Ben de yoluma devam ettim. Sonra giderken kendi kendime, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızda duruyorken ben nasıl fetva veriyorum dedim. Dönüp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim ve durumu haber verdim. Buyurdular ki, hem sen mahvoldun hem de o kadını mahvettin. Yine onlar ki Allah ile beraber başka bir tanrıya yalvarmazlar. Allah'ın haram kılacağına haksız yere kıymazlar ve zina etmezler. Bunları yapan günahı bulur. Kıyamet günü azabı kat kat artırılır ve o azapta alçaltılmış olarak devamlı kalır. Ancak tövbe edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Şu ayetlerde buyurulanlar nerede, senin tutumun nerede? Hemen dışarı çıktım ve az önce benden bir konuda fetva isteyen kadının yanına beni kim götürecek diye sordum. Çocuklar Ebu Hureyre delirmiş diyorlardı. Nihayet kadını buldum ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği fetvayı kadına bildirdim. Kadın sevincinden bir çığlık attı ve dedi ki, benim bir bahçem var. Onu Allah ve Resulü için sadaka olarak veriyorum. Utbetül Gulam adında biri vardı. Bu kişi günah ve isyan batağına düşmüş, kötülük, sarhoşlukla meşhur olmuş biriydi. Bir gün Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın meclisine geldi. Hasan-ı Basri radıyallahu anh şu ayeti kerimeyi tefsir ediyordu. İman edenlerin Allah'ı anma ve ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesi zamanı daha gelmedi mi? Onlar daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Onların üzerinden uzun zaman geçti de kalpleri katılaştı. Onlardan birçoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Yani kalplerinin korkacağı vakit hala gelmedi mi?
Hasan-ı Basri radıyallahu anh ayeti tefsir ederken gayet etkili bir vaaz yaptı ve bütün insanları ağlattı. Aralarından bir genç kalktı ve "Ey müminlerin müttakisi, Allahu Teala benim gibi fasık ve günahkar birinin tövbesini kabul buyurur mu?" diye sordu. Hasan-ı Basri radıyallahu anh, "Evet ey delikanlı, Allahu Teala tövbe ettiğin takdirde senin gibi isyankar ve günahkarı da affeder" dedi. Utbetül Gulam bu sözleri duyunca benzi sarardı, bütün vücudunu bir titreme tuttu, bir nara attı ve bayılarak yere düştü. Ayılınca Hasan-ı Basri radıyallahu anh yanına yaklaştı ve şu beyitleri okudu. Ey arşın Rabbine isyan eden delikanlı! Bilir misin nedir günahkarların cezası? İsyankarlar için alevli ateş hem alev sesi hem öfke tutuldukları gün onların nayesi. Eğer bu ateşe dayanabileceksen isyan et, değilse günahları terk et. İşlediğin günahlar yüzünden kendini rehin verdin, kurtulmaya çalış. Bunları dinleyen Utbe daha büyük bir nara attı ve bayılarak yere düştü. Ayılınca dedi ki, ey üstad, çok esirgeyici olan Allah benim gibi günah batağına batmış birinin tövbesini kabul eder mi? Hasan-ı Basri radıyallahu anh, günahkar kulun tövbesini bağışlayıcı Rab'den başka kim kabul edebilir ki diye karşılık verdi. Utbetül Gulam sonra başını kaldırdı ve üç dua yaptı. Birincisi, Allah'ım eğer tövbemi kabul buyurup günahlarımı affettiysen bana anlama ve anladıklarımı hafızamda tutma gücü ver. Böylece Kur'an-ı Kerim ve ilim adına dinlediğim her şeyi öğrenip aklımda tutabileyim. İkincisi, Allah'ım bana öyle güzel bir ses ver ki benim sesimden Kur'an-ı Kerim'i dinleyenler kalpleri kas katı olsa bile kalplerindeki rikkat artsın. Üçüncüsü, Allah'ım bana helal rızık nasip et ve beni ummadığım yerden rızıklandır. Cenab-ı Hak onun bu üç duasını kabul buyurdu. Anlayışı ve hıfzı arttı. Onun Kur'an-ı Kerim'i okuduğunu dinleyenler hemen tövbe yoluna girdiler. Her gün kapısı önüne bir tas çorba ve iki pide konurdu. Bunları kimin getirdiğini hiç kimse bilmiyordu. Bu durum ölünceye kadar devam etti. İşte günahlarını terk edip gönülden bağlanarak Allah'a yönelenlerin hali böyledir. Çünkü Allahu Teala iyi amel işlemeye yönelenleri mükafatsız bırakmaz. Alimlerden birine şöyle sorarlar. Bir kişi tövbe ettiğinde bu tövbenin kabul edilip edilmediğini bilebilir mi?
Alim şöyle cevap verdi. Bu konuda kesin bir hüküm verilemez. Fakat kabul edildiğinin bazı alametleri vardır. Bunlar, kişinin kendisini günah işleme arzusundan uzak görmesi, kalbindeki ferahın zail olduğunu ve her şeyde Allah'ın varlığını görmesi, iyi ve hayırlı kişilerle birlikte olup günahkarlardan uzak durması, dünya malının azını çok, ahiret amelinin çoğunu az görmeye başlaması, kalbin sürekli Allah'ın farz kıldığı amellerle meşgul olması, dilini lüzumsuz konuşmalardan uzak tutması, devamlı tefekkür hali üzere bulunması, geçmişte işlediği günahlardan dolayı devamlı pişmanlık duyması.